Esrarlı bir seyahate davet ediyoruz. Gezginlerin belki binlerce defa adımladıkları ve topraklarına her ayak bastıklarında yeni hisler keşfettikleri Periler Diyarı'na. Gelin, seyyahların hayal dünyasını altü üst eden bu harika toprakları beraber keşfedelim. Zengin medeniyetlerin beşiği olan diyarları tanıyacağımız bu geziyi bir tek kelimede özetleyecek olursak, adı Kapadokya. Kapadokya denildiğinde ilk akla gelen sorulardan birini cevaplayarak gezmeye başlayalım bu harikalar diyarını. Herkesin merak ettiği soru şu: Kapadokya'ya özelliğini, güzelliğini kazandıran, onu bir masal diyarı haline getiren ve adına peri bacaları denilen bu nefis kütleler, bir sanatkarın elinden çıkmış gibi duran efsanevi abideler nasıl meydana geldi? Kitaplar diyor ki, Kapadokya bölgesindeki Erciyes, Hasan Dağı ve Göllü Dağ, jeolojik devirlerde aktif birer volkandı. Bunlarla birlikte diğer çok sayıdaki volkanların püskürmeleri on milyon yıl önce başlayıp günümüze kadar devam etti. Vadi yamaçlarından inen sel sularının ve rüzgarın tüflerden oluşan yapıyı adeta imar etmesiyle peri bacası adı verilen bu tabi mekanlar çıktı ortaya. Sel sularının dik yamaçlarda kendine yol bulması, sert kayaların çatlamasına ve kopmasına sebep oldu. Alt kısımlarda bulunan ve daha kolay aşınan malzemelerin derin bir şekilde oyulmasıyla yamaç geriledi ve böylece üst kısımlardaki şapkayla aşınmadan korunan konik biçimli gövdeler ortaya çıktı. Daha çok Ürgüp civarında yoğunlaşan şapkalı peri bacaları konik gövdelidir ve tepelerinde bir kaya parçası vardır. Nasıl meydana geldiklerini bir çırpıda anlattığımız bu tabii eserlerin bu hale gelmesi için yüzlerce yıl geçmesi gerekti. Peri bacaları, Ürgüp, Uçhisar, Avanos üçgeni arasında kalan vadilerde diğer bölgelere göre daha fazladır. Peri bacalarının dışında vadi yamaçlarında yağmur sularının oluşturduğu ilginç kıvrımlar bölgeye ayrı bir özellik katar. Kapadokya aslında birçok ili barındıran geniş bir sahadır. Ancak gezimize adını veren kayadan şaheserlerle dolu Kapadokya ise daha dar bir sahadır. Burası Uçhisar, Göreme, Avanos, Ürgüp, Derinkuyu, Kaymaklı, Ihlara ve çevresinden ibarettir.